Aras, Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras. Oğlum bak artık ödev vakti. Anneciğim bırakır mısın artık şu telefonu?
Ay ben ödev yapmayacağım. Aa çarptım.
Anneciğim nasıl yapmayacağım ya? Hayır Ali Aras, yarın okulun var. Senin bu ödevlerin hepsini bitirmen lazım. Ay hala bak beni duymuyor.
Vın.
Ali Aras sabahtan beri telefonla oynayıp oynayıp duruyorsun oğlum.
Vın.
Ali Aras sen beni duymuyor musun?
Vın.
Aa, çocuk kafayı yedi oyun oynamaktan.
Vın.
Kafayı yedi kafayı oğlum. Ay heh. Tamam.
Ne?
Bitti. Ali Aras bitti. Açma diyorum ha. Ali Aras duydun mu beni? Bu ödevlerinin hepsi bitecek, tamam mı? Sonra gelip kontrol edeceğim. Hadi bakalım ödevlerini yap. Ay ödevi bile zorla yaptırıyoruz ya çocuğa.
Canım ödev yapmak istemiyor. Ben oyun oynamak istiyorum. Bir bahane bulmam lazım. Evi yapacağım. Yarim yok ki. Ama ben başka yolunu bulmam lazım. Oldu.
Aras, Ali Aras. Aa yine defteri bırakmışsın. Sen niye orada uzanıyorsun?
Anne hastayım.
Hasta mısın? Nasıl hastasın?
Evet.
Ne oldu sana?
Anne bilmiyorum. Bir anda ateşim çıktı.
Aa ateşin mi var? <gasps> Anneciğim sen yanıyorsun. Bu nasıl ateş Ali Aras? <gasps> Oğlum ne kadar çok ateşin var. Sen dur, ben hemen gidip bir ateş ölçer bulup geleceğim. Ay hemen Ali Aras'ın ateşini ölçmem lazım. Ay. Aa sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada? Bir de bana ateşim var diyor. Sen beni mi kandırıyorsun? Koş bakayım odana. Ali Aras senin yalancı çocuk. Gel bakayım buraya gel. Gel diyorum, gel yanıma. Gel. Bak bak daha bir de neler yapıyor. Gel dedim sana. Hemen gidip ödevlerini yapıyorsun Ali Aras. Duydun mu beni? Bakalım koş.
La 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 la.
Ya koş diyorum, koş.
La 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 la.
Ali Aras çabuk oturuyorsun ve bu ödevlerin hepsi bitecek. Duydun mu beni?
Duyuyor.
Gelip tekrar kontrol edeceğim. Duydun mu beni?
Ay ödevler su ya vallahi.
Anneciğim sen yaparsın. Hadi oğlum. Hadi, hadi bakalım, hadi otur. Bak sonra gelip tekrar kontrol edeceğim. Yaramaz çocuk ya.
Hemen başka yolunu bulmam lazım. Ben yüzümü kırmızıya boyayayım. Oldu. Yatağıma dedim yatayım.
Ali Aras, aa yine kitabın başında değil. Aa Ali Aras ne oldu sana? Ali Aras yüzüne ne oldu?
Anne kırmızı.
Oğlum ne oldu sana?
Anne oldum.
Kızamık mı oldun? Oğlum nasıl kızamık oldun? Her yerin kıpkırmızı olmuş. Ali Aras sen bu şartlar altında kesinlikle okula gidemezsin anneciğim. Baksana şu yüzünün haline. Ay ödev falan da yok Ali Aras. Sakın ödevini falan yapma annem. Sen hemen yat oraya. Yat dinlen, sakın kalkma tamam mı? Ay çocuğum ne hale gelmiş ya. Sakın abine yaklaşma anneciğim. Bak ondan sana da bulaşır. Ay çocuğum ne hale gelmiş.
Anne kırmızı.
Aa telefon çalıyor. Tamam anneciğim. Ay Ali Aras öğretmenin arıyor anneciğim. Scary Teacher arıyor. Dur oğlum dur, ben hemen açayım da senin hasta olduğunu, ödevleri de yapamayacağını söyleyeyim tamam mı? Alo, Ali Aras ödevlerini yaptı mı? Hayır hocam, Ali Aras ödevlerini yapamadı çünkü Ali Aras hasta olmuş, kızamık geçiriyor. Şu an yüzü kıpkırmızı olmuş, ödevlerini de yapamadı o yüzden. Ne? Kızamık mı olmuş? Ama nasıl olur bu? Bilmiyorum hocam, ben de anlamadım. Odaya bir geldim ki yüzü kıpkırmızı olmuş. Şu an ateşler içinde yatıyor. Allah Allah. Hemen gelip Ali Aras'ı görmek istiyorum. Tamam hocam gelin görün. Hocam sınıfta böyle kızamık geçiren biri var mıydı? Acaba ondan mı bulaştı? Hayır, hiç kimsede kızamık yok. Hemen gelip bakacağım Ali Aras'a. Tamam hocam tamam gelin. Seni görmek istiyormuş, merak etmiş seni, tamam mı? Neyse. Ay kapı çaldı. Ben hemen gidip hocanın kapıyı açıp geleceğim Scary Teacher'a. Hemen gidip şu kapıyı açayım.
Annem bana inandılar. Sevi için bana inanmaz. Yapmamam lazım. Dedim saklanacağım.
Hocam hoş geldiniz. Ali Aras'ı görmek istiyorum hemen. Onun yanına gideceğim. Ay, tamam hocam tamam, geçin buyurun odada. Bu odada kimse yok. Aa Ali Aras buradaydı, yatıyordu. Ay hocam acaba şey mi oldu? Tuvalete falan gitmiştir belki de. Allah Allah, bu işte bir gariplik var. Ali Aras ödevlerinin hiçbirini yapmadı mı? Hayır hocam yapamadı. Çünkü hemen hasta oldu ve ödevlerinin hiçbirini yapamadı. Yarım kaldı. Olamaz. Ali Aras acaba sizi kandırıyor olabilir mi? Aa olabilir mi hocam? Olabilir mi? Ben size soruyorum. Ay olabilir belki de hocam. Belki de yüzündeki kırmızılıkları kendisi yapmıştır. Siz de ona inanmışsınızdır. Ay hocam öyle mi diyorsunuz? Evet öyle diyorum. Ben tekrarlayıp tekrarlayıp durma. Ay tamam tamam hocam tamam, kızmayın hemen. Ali Aras'a hiç güvenmiyorum. Bakın burada kırmızı boya var. Suyu da koymuş. Kesin kendisi yaptı bunları. Hemen gidiyorum. Ali Aras ödevlerini yapmadığı için de cezalı. Telefonu alıyorum. Ay hocam siz yine telefonu almasaydınız. Hayır dedim. Ali Aras cezalı. Telefonu alıyorum. Telefonu da aldığıma göre artık ben gidiyorum. Ali Aras'a söyleyin. Bu numaraların hiçbirini yutmadım. Ödevlerini yapmaya devam etsin. Ay tamam hocam tamam, ben Ali Aras gelsin. Hemen ona söyleyeceğim ve ödevlerin hepsini yaptıracağım. Eğer ödevlerini yapmazsa ona sıfır vereceğim. Görüşürüz.
Beni kimse bulamaz. Neyse ben oyun Oynayayım. Değiştir.
Scary Teacher gitti. Ali Aras. Ali Aras sen neredesin Ali Aras sen neredesin? Bu yüzündeki boyaları sen mi yaptın? Çabuk bana doğruyu söyle. Nereye kayboldu bu çocuk ya? Allah Allah. Arıyorum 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 yok. Nereye gitti bu çocuk? Burada da yok. Of Ali Aras ne oldu sana? Nereye kayboldun? Ay ben nasıl bulacağım bu Ali Aras'ı ya? En iyisi ben Kerem komiseri arayayım. Kesin Kerem komiser bana yardım eder. Hemen bulur gelir Ali Aras'ı. Alo Kerem komiser. Alo ne oldu? Kerem komiser Ali Aras kayboldu. Nasıl kayboldu? Nereye gitti? Ya bilmiyorum işte Kerem komiser. Ben de senden yardım almak için aradım seni. Lütfen Kerem komiser Ali Aras'ı bul ve getir evime ne olur ya. Tamam hemen bulup geliyorum. En son neredeydi? En son evdeydi. Kerem komiser Scary Teacher geldi hatta eve. Ali Aras kızamık olmuştu. Scary Teacher da sakın inanma Ali Aras'a dedi. Öf bilmiyorum işte bir anda yok oldu. Bak sen demek ki Ali Aras kızamık numarası yaptı ha? Hemen gelip buluyorum onu. Tamam bay bay. Aa Kerem komiser de numara yaptı diyor. Ay bu Ali Aras gerçekten kandırdı mı beni, ben anlamadım.
Kerem komiseri çaldı. Dedim Kerem komiser arıyor.
Ay Kerem komiser iyi ki geldiniz ya. Ali Aras yok, hiçbir yerde bulamıyorum onu.
Nereye kayboldu?
Bilmiyorum Kerem komiser, bilmiyorum ya. Bir anda yok oldu.
Gidip bakmam lazım.
Tamam Kerem komiser gelin girin. Ay şu kapıyı da kapatayım da. Hayır Kerem komiser o Ali Aras değil, o Ali Aras'ın kardeşi Atlas. Atlas anneciğim seni Ali Aras zannetti. Kerem komiser Atlas'ı çok mu sevdiniz?
Herhalde kaçırılmış olabilir mi?
Ne kaçırılması Kerem komiser? Hayır öyle şeyler söylemeyin ya. Çocuğum buradaydı, evdeydi, yok oldu diyorum. Siz bana kaçırılmış diyorsunuz.
Mesut Bey, balık balık durma.
Ya Kerem komiser Ali Aras yok diyorum, yok kayboldu.
Hadi bu şu sesleri kaçtı.
Ay öyle mi diyorsunuz? Bir suç mu işledi? Of Ali Aras ya, of oğlum ya. Nerelere kayboldun sen?
Bir şey soracağım.
Sorun Kerem komiser.
Buradaki ne bu bize şaka yapıyor. Kırmızı var, bunlar su da var. Bu bizi kandırıyor.
Ay size kandırıyor diyorsunuz ya. Bilmiyorum Kerem komiser ya. Ali Aras gerçekten kandırmış mı beni?
Evet. Bunu alalım.
Ha yok yok Kerem komiser yok. Oralarda yoktur yok. Ben baktım oralara.
Buna bulayım, buna bir ceza vereceğim.
Ay Kerem komiser durun ya durun, hemen ceza vereceğim falan demeyin.
Bunu altına atacağım.
Ay Kerem komiser öyle şeyler söylemeyin lütfen ya.
Neyse ben diziyorum, birazdan çıkar.
Birazdan çıkar mı? Ay Kerem komisere bak ya, birazdan çıkar dedi ve gitti. Kerem komiser gitti. Aa, bu ne ya? Bu Kerem komiserin montu değil mi? Kerem komiserin montunun yerde ne işi var ya? Aa, demek ki, demek ki Ali Aras, Ali Aras sen beni kandırdın mı Ali Aras? Ben sabahtan beri seni arıyorum.
Ben polis oldum.
Sen kaçıp gittin zannediyorum.
Ben Kerem komiser oldum.
Evet, sen Kerem komiser olmuşsun ve beni kandırmışsın. Bana doğruyu söyle. Sen gerçekten kızamık geçirdin mi?
Evet. Yok.
Evet mi yok mu?
Yok.
Anneciğim sen beni orada da mı kandırdın?
Evet. Kulaklığı ben yaptım.
Sen mi yaptın? Yaramaz çocuk yaramaz. Yaramaz çocuk. Bak kırmızılık yapmış da kızamık geçirdim diyor bir de. Kalk bakayım.
Yazın.
Kalk. Telefon yasak sana, sırf telefonla oyun oynamak için bin bir numara çevirdin Ali Aras. Kalk bakalım, hemen gidip ödevlerini yapacaksın. Kalk. Oğlum hala telefona bakıyorsun. Kalk. Al bakalım ödevini. Otur. Otur buraya. Çabuk ödevlerini yapacaksın.
Bana ne?
Bundan sonra okuldan kaçış falan yok. Duydun mu beni?
Duydum.
Aferin sana. Hadi gidiyorum ben.